Son gelişmelere göre Ayı Köyü'nde iki kayıp daha var. Ayı Köyü'nde yaşanan durumlar can sıkmaya başladı. Bunların sorumlusu hala yakalanmadı ve kim olduğu bilinmiyor. Ama baş şüphelimiz Kay. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için takipte kalın. Ayrıca evinizden çıkmak iyi bir fikir değil. Haydi şuradan kurtulalım. İşte benim köyüm. Sonunda evime geldim. Oha Zonix, burada ne yapıyorsun?
Zonix? Nasıl yani? Bir yıldır neredeydin?
Bir yıl ne alaka? Sadece bir gün geçti.
Ne demek istiyorsun? Bir yıldır yoktun.
En fazla bir gün geçtiğine yemin bile edebilirim. Bir kere sen benim evimde ne yapıyorsun?
Öldüğünü sanmıştım. O yüzden eşyalarını alıyordum.
Her neyse, gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Tamam, görüşürüz o zaman, sonra konuşuruz. Biraz dinlenmeliyim. Zonix burada bir yerde olmalı. Şimdi anlatayım o zaman her şeyi. Ben Kay'in evini bulmuştum ama Kay de beni bulmuştu. Sonra da benim işimi bitirdi.
Bu manyak niye sana saldırıyor ki?
Ben de bilmiyorum ama intikam filan diyor. Sonra da ayı boşluğu denilen bir yere düştüm. Orada sonsuz parkur yaparak oradan kurtuldum.
Ne dedin sen? Ayı boşluğu mu? Onun sadece bir efsane olduğunu sanıyordum. Onu köyün bebeklerine anlatmıştım.
Neyse neyse. Bu arada bir yıl konusu ne alaka?
He, şimdi anladım. Efsanelere göre orada bir gün dünyada bir yıla eşit.
O zaman çok zaman geçmiş. Kay neler neler yapmıştır.
Kay teker teker can alıyor ama hala yakalanmadı.
İntikam listemdeki her şeyi tamamladım. Bir bakayım. Son olarak Zonix kalmış. Venix'i de bugün hallederim. Zonix şuradaki çölde yaşıyor olmalı. Nasıl yani? Ben gerçek mi görüyorum?
Anladın mı?
Olamaz. O gerçek Zonix mi? Ben Zonix'i ama hatırlıyorum. Nasıl yani? Bunca yıl benden saklandı mı? Yok yok yok. O gerçek Zonix olamaz. Ne yapacağım? Onun gerçek Zonix olmadığını öğrenmeliyim. Evet, aklıma bir fikir geldi. Zonix'in evine bir kamera yerleştireceğim. Onun sayesinde Zonix'in gerçek olup olmadığını öğrenebilirim. Nereye koysam? Şuraya bir tane yumurta görünümlü koyayım. Zonix gelmeden buradan gitmeliyim. Tamam, sağ ol o zaman.
Gel bir sarıl bana. Hoşça kal.
Of. Kay'i nereden bulacağım? Onu bulmalı mıyım? Yoksa o benden daha mı güçlü? İntikamımı almalıyım. Hayır hayır hayır, bu gerçek olamaz. O gerçek Zonix'miş. Bu nasıl mümkün olabilir? Demek ki orada onu birisi kurtardı ve bir yıl boyunca başka bir yerde yaşadı. Ayı köyüne yeni bir kural getiriyorum. Artık Instagram yasak. Bu kraldan nefret ediyorum. Gerçekten çok kötü bir kralsın.
Seni pislik kral.
Aa tamam. Bırak beni ya. Yeter artık, krallıktan istifa ediyorum. Ah, yeni bir gün. Umarım bugün kötü şeyler olmaz. Aa Zonix, merhaba. Ne oldu? Neden herkes buraya toplanmış?
Yeni kral biraz kötü. O yüzden şimdi istifa ediyor.
Peki kim kral olacak o zaman?
Aslında sen olabilirsin.
Gerçekten olabilir miyim?
Bir şansını dene.
Artık ben kral olabilirim. Ne dersiniz?
Sen kimsin?
Bana uyar. Olur, sen de kral olmayı bir dene en iyisi. Ne? Zonix kral mı olacakmış? O kral olursa ondan intikamımı almam imkansız olur. Dur bir dakika. O kral olursa ben de olurum. Ben zaten eskiden kral olmuştum. Ama beni tanımamaları lazım. En iyisi bir üstümü değiştireyim. Böyle daha iyi. Hemen gitmeliyim. Ben de kral olabilirim. Dur, yoksa... Kay? Kay mi? Onu tanımıyorum. Kay mi? Nerede? Ne alaka, Kay falan yok burada. Uf. Neyse. Peki kim kral olacak? Kral kim olacak?
Ah, yeni bir gün. Lan neredesin? Oğlum burada duracaksın. Dur bekle, birazdan devam ederiz çekmeye. Bunun bir shorts'unu yaparım ben. Şöyle hop kayıtı alalım, tamam. Shorts'unu yapacağım ben bunu. Oha oha! Nasıl? Nasıl? Bir dur. Köstebek madeni elmas yapar mıyız? Bence yaparız. Şunlara çarpmamamız lazım, onu biliyorum. Tamam, güzel gittik. Oğlum bu ne? Hadi şuradan, tamam. Vallahi güzel. Şimdi vagonları alacağız. Vagon mu artık bunların ismi? İlk önce toplayayım, ondan sonra sırasını yapayım ben en iyisi. Dur, olmamış olmamış. Ya ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Yeter lan, yapmıyorum elmas falan.